Evlambio eski adı. Burada Aziz Varvara Kilisesi'nin önündeki bu çeşme hayratları yaptıranların, bakalım Dimitri amca. Burada bu parayı veren Yansos Adelfios, Yansos kardeşler 1947 yılında bu çeşmeyi yaptırmışlar. Peki bu kardeşler kim? Buradan
Babasının anlattığı gibi bu kardeşler buranın çocukları, Amerika'da bulmuşlar.
Buradan Amerika'ya göç etmişler.
Birisi Amerikan ordusunda askerlik yaptı. Askerlik bitince ya 1000 dolar alacaktı yahut da Teksas'ta bir arazi parçası.
Tabii o arazi almayı <laughs> kabul etti.
Evet.
Mantıklı olan da o.
Araziyi kabul etmiş ve şansına bu arazide daha sonra çıkınca zengin oldu.
Petrol
Ondan sonra işte
Yüzde Amerikan hükümeti de bu araziden çıkan, kendi arsasından çıktığı için petrolün %17'sini Janson kardeşlere.
Ne kadar vermiş bilmiyorum.
Evet.
Ama bu adamlar zengin oldu.
Zengin oldu ama
ve memleketlerini de
unutmadılar. O paradan da getirip bu çeşme hayratla birlikte bu gösterelim. Arkanızda gördüğünüz Varvara Kilisesi'ni yaptırmışlar.
Evet.
Teşekkür ederiz güzel anlattığınız için. Yani herkese böyle bir şans vurmaz. Amerika'ya gireceksiniz. 1000 dolar bu arazi mi? Arazinizden de petrol çıkacak. Bunu Azize Varvara'nın şansına bağlıyorlar.
Evet.
Ağzınıza sağlık.